Abi prep'i sal ya. İngilizce dışında hepsi boş.
Anda kal.
M U N Art Debate bana bir de kesinlikle git. International'da seni kendi güvenleri göstermeyi çok severim.
Sen S C'ye gir. S C'ye giren herkes zaten Ivy League'e giriyor.
Benim bu kadar kulüple işim olmaz ki zaten. Hepsi C V için.
Şu çocuğun şöyle şöyle yaptığını öğrendim. Söyleyeceğim de kulüpte atılsın. <laughs>
Yurt dışına gitmeyeceksen neden Robert'e geldin abi?
Abi Nihat'ın yazdığı mektubu kim ne yapsın? Adam leblebi dağıtır gibi mektup dağıtıyor.
Ben diversity kontenjanından girersin zaten.
Kızım bu saçın hali ne?
O eteğin hali ne kızım? Diz boyu giyilmemiş açık açık.
Core Values kadar saçma bir şey görmedim ben yani. Beş kişiye döndürüp döndürüp veriyorlar.
Abi bu cici mektup olayı ne ya?
Ben cici mektup almadım. Bu ne demek? Rezil bir insan mıyım ben?
on on bir toplam en az yedi A P'in olmalı. Hepsinden beş alacaksın. Yoksa hiçbir üniversite yüzüne hayatta bakmaz.
Hayır, üniversiteler transkriptlere bakacaklar, diyecekler salak mı? Niye bu zor dersleri almış lisedeyken?
Hem hem yurt dışı hem kulüp yapıyorum. Bunları yapmazsan olmaz.
Ya C C O hiçbir işe yaramıyor. Bireysel danışman olmadan hayatta yapamazsın.
Hem I E L T S hem de TOEFL alman gerekiyor ki kendini garantiye alasın.
Biraz geç kalmadı mı okuyacağım bölümü değiştirmek için?
Senin kaç C I P saatin var? Benim <laughs> üç yüz var da rekor kırmaya çalışıyorum.
Ya aynı anda hem Prozac hem Lustral hem konçerto alıyorum. Yetmiyor.
Kazandığım üniversite Ivy League'deyse gitmeyeceğim.
Ben Amerika'da okumak istiyorum çünkü orada harika bir network kurabilirim.
Bu lise öğrencilerinin staja gitmesi olayını kim çıkardı?
Aşkım ben bu yaz Harvard'ın nanoteknoloji kalkülüsünün araştırma projesine katıldım. Bütün yaz oradaydım.
Yazın babamın ofisinin arka odasında fotokopi makinesinin tam yanında staj yaptım. Çok eğlenceliydi.
Yaz okulunda hiçbir yere gitmedin mi? Sen ne yapıyorsun abi?
Ben bu okulda eşek gibi çalışıyorum. En iyi yüz üniversiteden birine layık değil miyim?
Kurs sıralamasında ilk yirmiye girememiş. O salak nasıl giriyor?
Bu benim S A T'ye dördüncü girişim. beş yüz elli üzeri almaya çalışıyorum.
Ben geçen sene dört tane self-study aldım. Umarım yeterli.
A B ne ya, Türk ders.
Oha, fizikçiyle B C mi aldın? Seneye öleceksin.
Benim fizikle bir alakam yok. Sadece kompetitif bir alan olsun diye aldım dersi.
Bir gece uyudum, uyandım, B C çalıştım. Uyudum, uyandım, B C çalıştım. Uyudum, uyandım, B C çalıştım. Sonra ağladım, bir daha uyudum. Uyandım, B C çalıştım.
Kanka sadece iki buçuk saat uyudum ya. Ben son dört gündür uyumuyorum. Fotosenteze geçtim.
Dolar on sekiz kırk sekiz olmuş.
Ya üniversiteye girmek kolay, burs almak zor. Burs olmazsa da okuyamam.
Artık Avrupa'da olur mu bilmiyorum. Yani en az Amerika kadar oralarda pahalı. Ekonomi.
Abi A P dersleri bin lira olmuş ya.
Her yurt dışı bir gün Türkiye'de olacak.
Biz niye bu okulda geometri görmüyoruz abi?